Gençlerin adeta bağımlısı olduğu sosyal medya paralı olsaydı ne olurdu? İşte bu soruyu Düzce'deki gençlere sorduk. Bakın ne cevaplar aldık.
Boş vaktimizde spor, belki film, dizi. Ne varsa boş boş takılıyoruz.
Öyle.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Sosyal medya kullanıyoruz.
Dur Ufuk, röportaj veriyorum bir saniye.
E, günde kaç saat sosyal medyadasın?
Ee, bir saat galiba. Aynen.
Bir saat.
Be- benim bir buçuk iki saat oluyor, hatta iki buçuğu da buluyor.
Bir saat. Aynen. Yani bir buçuk ikidir herhalde. Çok.
Cem sen diyorum kaç sosyal medya kullanıyorsun günde saat? Altı yedi saat kullanıyormuş Ufuk.
altı yedi saat Ufuk kullanıyormuş.
Ufuk altı yedi saat kullanıyor. Çok fazla kullanıyorsun Ufuk, teşekkür ederiz. Tamam.
Ama aramızdan ayrıldı kendisi.
Aramızdan ayrıldı.
Peki, sosyal medya kullanıyor muyuz?
Evet.
Evet.
Kaç saat günde?
İnternetim yok ki benim.
Yani evde internetin var mı mesela?
Ben <laughs> ben kullanamıyorum. Var.
Evde mesela kaç saat giriyorsun sosyal?
Normalde çalıştığım için ben akşam yatmadan biraz.
Biraz sen?
Abi ben telefon elime geçtiği zaman sosyal medyadayım.
<laughs> Ben bayağı kullanırım diyorsun.
Yani
Günde kaç saat mesela kullanıyorsun?
ortalama e, altı saat falan işte.
altı saat falan.
Ne yapıyorum aga? Kitap okuyorum ben ya.
Hmm. En son okuduğun kitap ne mesela?
Hiç inanmadın değil mi buna? kırk Montlu Madonna.
Anladım. Sosyal medya kullanıyor muyuz?
Evet.
Günde kaç saat?
Sabah böyle bir uyanıyorum abi. Giriyorum ayılmak için birazcık takılıyorum Instagram'da. Bir on iki bir oluyor saat. üç saat oradan gelse bir, benim bütün günüm Instagram'da geçiyor ya.
Vallahi. En çok kullandığın uygulama da Instagram öyle mi?
Reis valla. Instagram, Instagram.
Peki diğer uygulamaları kullanıyor musun?
Yani s- telefonda açıp bakarsak bir de Google açık.
Sosyal medya kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum.
Günde kaç saat?
Çok fazla.
E, günün çoğu sosyal medya.
Tüm günümü öyle geçiriyorum.
Değil mi?
Evet.
En çok kullandığın uygulama nedir?
Bilmem.
YouTube mudur, Instagram mıdır?
Instagram diyeyim.
Değil mi? Gençlerin daha çok kullandığı şey Instagram oluyor.
Yani evet.
Kitap okurum.
En son okuduğun kitap nedir mesela?
En son okuduğum Ecce Homo.
Eko
Friedrich Nietzsche. Felsefe ağırlıklı bir kitap.
Anladım. Peki sosyal medya kullanıyor muyuz?
Instagram kullanmıyorum. Facebook kullanıyorum. Şimdi komik gelir ama Facebook kullanıyorum.
<laughs>
WhatsApp kullanıyorum, o kadar.
Peki günde kaç saat kullanıyorsun bu tür uygulamaları?
Günde Facebook iki saati aşmaz. Eğer tüm gün evde değilsem. Tüm gün evdeysem de beş saat falan anca.
Ya günün çoğu Instagram'a veya işte sosyal medya şeylerine gidiyor mu?
Yok hayır. Çoğunluk gitmiyor.
Gitmez.
Hoşuma gitmiyor. Pis geliyor bana. Tamamen pis geliyor. Gerçek hayatta beş kuruş etmeyecek adamların Instagram'da ünlü olması koyuyor bana açıkçası.
Boş vakitlerimde tenis oynamayı severim. Ben sporcuyum aslında. Tenis oynuyorum. Ondan sonra ders çalışıyorum. Şu an üniversite geçim hazırlığındayım. on birinci sınıfım ve T Y T, A Y T'ye biraz bastırmak istiyorum. Bu konuda ders çalışıyorum boş vakitlerimde. Kitap okuyorum.
O kadar, başka pek bir şey yaptığım yok.
Peki sosyal medya kullanıyor musun?
Tabii ki kullanıyorum.
Günde kaç saat?
Günde değişiyor. iki ila dört saat arasında değişiyor.
Peki en çok kullandığın sosyal medya aracı nedir?
Instagram, WhatsApp.
Instagram.
Yani haberleşme uygulamaları.
Instagram daha çok mu hitap ediyor gençlere?
Hitap etmeden çok yani şey biraz daha aktif oluyor. O yüzden.
Bilmiyorum yani, kullanmazdım büyük ihtimalle.
Ee, gününüzün kaç saati sosyal medyada geçiyor?
Bilmiyorum ya, genellikle dışarı çıktığım için kullanmıyorum çok fazla.
Yani sosyal bir insanım diyorsunuz.
Hı hı.
Sosyal medyada boş vakit harcasın, harcanmaz diyebilir miyiz?
Sayılır ya ama mesela bazenleri de zaman geçirmek gerekiyor. Boş zamanında sosyal medyayla öldürüyorsun o yüzden.
<laughs> Şimdi sosyal medyada mesela kaç saat kullanıyorsun sosyal medyayı, öyle sorayım.
Öyle düşünüyorum.
Ben çok kullanmıyorum. O kadar asosyal bir insan değilim.
<laughs> Sosyal medya kullanan sosyal mi oluyor yani?
Yani biraz evet, çok kullanan asosyal oluyor.
E niye şimdi Instagram'da fotoğraf falan paylaşmıyor musun?
Yok ya, o kadar paylaşmıyorum.
<laughs> Cidden.
Evet.
Evet, sosyal medya ücretli olsaydı kullanmaya devam eder miydin?
Ee, büyük ihtimalle kullanmaya devam etmezdim. Çünkü ya sosyal medya en azından herkesin kullanabileceği ve rahatlık olarak herkesin birbiriyle tanışabileceği bir platform. Orada ücretli olsaydı büyük ihtimalle kullanmaya devam etmezdim. Pek ilgimi çekmezdi o sıralar. Tanışmak için, biriyle tanışmak için para vermek veya böyle birilerine bakmak için para vermek benim için saçmalık olarak gelirdi.
E, sosyal medya yani birileriyle tanışma platformu mu?
Yani çoğunlukla öyle, en azından herkesle takipleştiğin ve e, herkesle konuşabildiğin, tanışabildiğin, kaynaşabildiğin bir ortam olduğu için sosyal medya, Instagram olsun, Twitter olsun. Onun için bana göre tanışma yeri diyebilirim. Oradan çok fazla yürüyoruz erkekler olarak. Bence tanışma yeri.
Peki günde kaç saat sosyal medya kullanıyorsun?
Önceden çok fazlaydı ama şu anda üç buçuk saat arası.
Yani azalttım diyorsun.
Azalttım diyebilirim.
Olsaydı kullanmaya devam eder miydin?
Evet ederdim.
Niye?
E, çünkü yani sosyal medya artık hayatımızın neredeyse yüzde doksanını oluşturuyor. Bu yüzden tabii ki de ederdim.
Peki günde kaç saat sosyal medya kullanıyorsun?
Yani şu sıralar çok kullanmasam da en az iki saat falan oluyor.
En az iki saat.
Evet.
iki saat kullanan bir kullanıcı için bence satın almak saçma değil mi ya?
Ama birçok işimizi sosyal medyadan görüyoruz. Yani sonuç olarak hayatı artık oradan takip ediyoruz. Bu yüzden bence mantıklı.
Ne gibi işlerini sosyal medyadan görüyorsun mesela?
Mesela ben işte yeni insanlarla tanışmak, işte konuşmak veya mesela bir şey olacak. Birini takip etmen gerekiyor. Onu bile sosyal medyadan yapıyorsun artık. Bu yüzden gerekli.
Miydi?
Yok kanka.
Niye?
Gerek yok yani. Niye para vereyim ki? Beleş, beleş olsa kullanırım zaten.
Ya sosyal medyayı kaç saat kullanıyorsun mesela?
üç dört saat.
üç dört saat. üç dört saat kullanan bir kullanıcı niye sosyal medyadan üyelik satın almasın?
Ben almam. Gerek yok ya. Çok da önemli bir şey değil zaten. Yani ülke gündemini takip etmiyorsan veya herhangi bir ekonomi şeyini takip etmiyorsan gerek yok bence.
Ya sosyal medyada bir tek bunlar mı takip ediliyor?
Aynen. Yani eğer öyle şeyler yapmıyorsan bence para vermene gerek yok yani. Boş iş.
Hayır.
Hayır.
Niye?
Ee, gerek yok. Zaten kul...
Spotify kullanıyor musun?
Evet.
Ona bir ücret ödüyor musun?
Hayır.
<laughs> Gerçekten. Peki günde kaç saat sosyal medya kullanıyorsun?
Günde kaç saat? iki saat falan. iki üç saat.
Yani ben az kullanıyorum. Üyelik gerekirse de s- satın almam mı diyorsun?
Evet, aynen.